Sahiden enteresan bir alan oluştu ve sağlamcı gidiyorsun.
Çok.
Senin yaptığın binada oturulur.
Doğru.
Hı?
İşimi temiz yaparım.
Evet.
Evet.
Aklınızda olsun, sorun. Kemal o inşaatta çalışmış mı? O inşaatta harcı var mı? <laughs> O inşaatta emeği var mı?
Sağ olsun
Varsa orada oturulabilir.
öyle yetiştirildik. Öyle devam ediyoruz. Ne görsek onu yapıyoruz.
Ama gerçekten herkesin takdirini topluyorsun. Adım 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 adım. Bu kadar çok genel kültüre sahip olabilmek de çok önemli bir meziyet. Bu kadar çok şeye vakit ayırabilmek gerçekten takdire şayan.
Evet. Kendime güveniyordum çoğu konuda. Dediğim gibi en başta da buraya kadar geleceğimden emindim zaten. Şu an biraz gözüm korkuyor ama bence korkmamam lazım. Bir şeyi görsem iyi olur kategorileri.
Hadi bakalım komşuları görelim.
<laughs> Bakalım bir.
Evet. Milli basketbolcular, kısaltmalar, NBA, yabancı aktrisler, spor malzemeleri, erkek oyuncular ve evcil hayvanlar.
Şimdi abi böcekler acayip bir hal aldı. Bir sürü şey var hani çalışmadım desem yeridir. Ben erkek oyuncuları seçiyorum.
Erkek oyuncular dedin.
Bravo. İsmini bilmiyorum ama
Peki.
Bravo.
Hadi Beyza gel bakalım.
Kemal abinin alanları beni 1 milyona daha da yaklaştıracak.
çok kötü oğlum o yasak mı?
Tekrar hoş geldin.
Hoş buldum.
Evet, uzunca bir süre orada sessiz sedasız bekledin.
Ama final gününe çıktım. Benim için hedef buydu zaten.
Hı hı.
Şu anda yarışmak benim için daha rahat, daha keyifli. Çünkü benim dediğim gibi amacım finali görmekti. Burada sevdiğim arkadaşlarımla fazla vakit geçirebilmekti. Yarışmaya da tanık olabilmekti. Son gün elensem de üzülmem. Elenmesem zaten <laughs> üzülmem.
Belki vesile ben olacağım işte güzel bir anıya.
Hı.
Seni seçtiğim için rica ederim.
Teşekkür ederim şimdiden.
Çalıştın mı peki kategoriyi?
Çalıştım.
Bu kadar zaman içerisinde çalışmış olman lazım da.
Yani bakalım nereden çıkacak? Nereden çıkacak, ne olacak bilmiyoruz.
Evet. Evet.
Bakalım.
Evet. Evet arkadaşlar. Ekranda fotoğrafını gördüğünüz oyuncunun bilinen adını ve soyadını söylemenizi istiyoruz. Bilinen adı soyadını içermiyorsa sadece adını söylemeniz yeterli olacaktır. Onun dışında sadece adını ve sadece soyadını söylemeniz yeterli olmayacaktır.
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Hadi bakalım o zaman. Kapışma başlasın bakalım.
Tuncel Kurtiz.
Kenan Işık. Pas. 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 Pas.
Oldu.
Pas. Haluk Bilginer.
Tamam tamam.
Hiç hakim olduğum bir alan değil.
Gençlerin mi gelmesini istiyordun?
Efendim?
Yaşlılar diye mi bilemedin? Hani genç mi gelseydi öyle mi?
Yaşlılar diye de değil. Ben isim hafızası olarak çok kötü bir insanım.
Anladım.
Ne olsaydı bilemeyecektim muhtemelen. 2-3 isim falan var aklımda.
Hiç seyretmedin mi bu
Ben Türk dizisi pek izleyen bir insan değilim.
dizisi? Ama sadece dizilerde oynayan aktörler değil ki bunlar. Birçok filme imza, birçok önemli Türk filmine imza atmış aktörler hepsi.
İsimlerini bilmiyorum.
Tamam peki ne yapalım? Bilmiyorsan bilmiyorsun. Bundan sonra belki merak edeceksin.
Ya benim insanlarla bireysel iletişimim yoksa isimlerini pek hatırlayabilen bir insan değilim. Birebir de tanımam veya arka planda bir ilgim olması gerekiyor.
İlginç.
Ya gerçekten ben yüz yüze tanıştığım insanların bile bazen adını unutuyorum.
Beni unutur musun mesela artık?
Hayır, sizi unutmam tabii ki. Geldiğimde de tanıyordum zaten. <laughs> Sizin haberiniz yokken bir geçmişim vardı çünkü.
<laughs> Teşekkür ederim. Sağ ol. Evet. Doğru, bizim sen ofislerden birisine röle almaya mı gelmiştin?
Evet. Hı hı.
Öyle bir durum vardı.
Evet.
Evet. En azından öyle bir şekilde hafızanda kalmış.
Oradan ekstra hafızamda kaldınız.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs>
Peki hemen senin alanını da tekrar yine Kemal'in alanına ekleyince yavaş yavaş ufak adacıklar dışında büyük bir alan fotoğrafı görüyoruz. Beyza çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ayaklarına sağlık, renk kattın. İyi akşamlar diliyorum.
Teşekkürler. İyi akşamlar.
Hoşça kal.
Açıkçası ben kendi kategorimde çok iddialı değildim şu an elimde olan kategorimde. Eğer meşhur mimariyle kalsam muhtemelen herkesi alt ederdim diye düşünüyorum.
Evet.
Kaçıncı kapışma?
9-10 oldu herhalde. Saymadım da.
9. kapışmayı yaptın.
Galiba abi.
Evet. Şimdi tuhaf bir durum var tabii. Bu 9. kapışmayı yaparak bayağı bildiğin dişinle tırnağınla bileğinin hakkıyla buraya kadar geldin.
Evet.
Fakat şu anda senden daha az, hatta 2 tane kapışma yaşamış bir yarışmacımızın karşına çıkıp bütün bu alanı senden alması da mümkün.
1. Evet. Abi işin cilvesi o zaten. Oyunu güzelleştiren de bu.
Evet.
Ben isterdim onun şu an yerinde olmayı gerçekten. Bu büyük alan belki görsel olarak güzel ama psikolojik olarak hakikaten sıkıntılı.
Ama tabii şöyle bir durumu var. Sen bu kadar çok kapışma yaşayarak çok büyük bir tecrübe elde ettin.
Doğru, evet.
En azından burada nasıl davranılacağını, zamanı nasıl kullanacağını ve soğukkanlılığının ne kadar önemli olduğunu çözmüş oldun ve bu senin için, evet.
Doğru. Avantaj evet. İlk geldiğimde bayağı titriyordum. Şu an rahatım yani.
Değil mi? Şimdi rahatsın. Artık rahatsın.
Çok iyiyim.
Evet. Evet, tekrar bakalım komşularımıza.
Bakalım.
Milli basketbolcular, kısaltmalar, NBA, yabancı aktrisler, spor malzemeleri, evcil hayvanlar.
Vallahi şimdi iyi dostluklar kurdum. Hepsini çok seviyorum ama rakibiz sonuçta. Artık savaşmak gerekecek. Şöyle bir bakınca bana en yakın duran milli basketbolcular.
Öyle mi?
Evet. Wow. Evet abi. Onu seçiyorum.
Hadi gel bakalım.
Kemal Avcı beni seçti ama kendine de çok güveniyor. Birazdan buraların hakiminin kim olduğunu ona göstereceğim.
Uzun süredir orada duruyorsun Ünsal.
Evet, merhaba.
Tekrar hoş geldin.
Merhaba.
Merhaba.
Uzun süredir aynı kategorinin üstünde, o alanın üzerinde duruyorsun ve bu süre içerisinde muhtemelen orada çalışma fırsatı buldun.
Evet.
Zaten biraz da bilgin vardı.
Vardı.
Bu konuyla ilgili biraz yetkin ve bilgilisin.
Evet, daha önce de basketbol oynadım.
Ha bir de oynadın.
Evet.
Evet, öyle de bir durum var. Bakalım bu kategoride neler değişecek? Büyük alan hala Kemal'in olarak kalacak mı? Yoksa ikinci kategori kapışmasıyla bütün bu alana sahip olabilecek misin Ünsal? Hazır mıyız?
Hazırız.
Ekranda fotoğrafını gördüğünüz Türkiye A Milli Erkek Basketbol takımında forma giymiş basketbolcunun bilinen adını ve soyadını söylemenizi istiyoruz. Sadece adını veya soyadını söylemeniz doğru cevap olarak kabul edilmeyecektir.
Tamam.
O zaman kapışma başlasın.
Basket mi oynamıştın zamanında? Söylemiyorsun.
Harun Erdenay.
Pas. Pas. Semih Erden. Pas. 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 Hiçbiri aklıma gelmedi.
Vallahi Kemal değil ama sen bizi şaşırttın.
Evet, ben de şaşırdım.
Yani bu kadar çok basketbolun içinde bilip üstelik uzunca bir süre o kategorinin içerisinde bekleyip çalışmış olduğunu düşündüğümüz bir kategoride bu kadar az cevap veriyor olman gerçekten şaşırtıcıydı.
Evet, hiç aklıma gelmedi. Hiçbiri kaldım burada.
Ben çıkan hepsini biliyordum.
Beyaz bir ekran.
Öyle mi?
<laughs>
Heyecandan mı oldu?
Ya büyük ihtimalle.
Yoksa bilmiyor muydun gerçekten?
Yani biliyordum.
Ama söyleyemedin.
İsimler çok tanıdık, evet.
Çok ilginç. Evet, böyle hani tabiri caizse ışığa yakalanmış tavşan gibi oldu.
Tavşan gibi kaldık. <laughs>
Evet, maalesef bu önemli fırsatı kaçırmış oldu.
Evet. Hayırlısı olsun.
Peki Ünsal.
Arkadaşıma başarılar diliyorum.
Senin alanını tekrar Kemal'in alanına dahil edince fotoğraf böyle oluyor.
Teşekkür ettim, eyvallah.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar diliyorum.
Kendinize iyi bakın. Herkese kolay gelsin.
İyi akşamlar.
Genelde basketbolcuların tek bir fotoğrafı aklımda kalıyor. Ve farklı fotoğraflarla karşılaşınca da başaramadım ve elendim.